Nerede o eski Ramazanlar değil mi İfo?
Ciddi misin, dalga mı geçiyorsun?
Allah! Doğru söylüyorsun baba. Bak bu bile zayıflayacağım diye oruç tutuyor, günaha giriyor sahtekar.
Sen az konuşsana biraz.
Ne az konuşacakmışım, yalan mı? Doğru söylüyorsun babacığım. Neydi o eski Ramazanlar, direkler arası eğlenceler, Karagöz, Hacivat falan he? Vay.
Ben nereden hatırlarım direkler arası, direkler arası? Çocuktum o zaman. Allah Allah.
Aman Tahsin'cim alemsin vallahi. Ben çocuktum, senin hatırlaman lazım.
İşte vallahi sofrada pide olmasa Ramazan olduğunu anlamayacağız bile. Keyifim, hiç keyfim yok, hiç keyfim yok.
Niye efendim? Güllaç bile yaptık işte, buyurun.
Ya başka şey var, başka şey. Mesela ya eskiden bizim ailede her akşam bir fakir doyurulurdu. Rahmetli babacığım nur içinde yatsın, mutlaka bir tanrı misafiri getirirdi.
Aman benim babam da yapardı. Sokaktan alır partal partal adamları getirirdi eve. Annem de çok sinirlenirdi. Kalmadı artık o eski Ramazanlar.
Neden efendim? Hayır yapılırdı, hayır. İhtiyaç sahiplerine yardım edilirdi.
E, baba ben ihtiyaç sahibiyim be. Zekat mekat kabulümdür yani.
Yok hiç, hiç vallahi hiç olmuyor bu. Hiç keyfim yok vallahi. Bir, bir gariban bulup karnını doyuralım bari. Mesela Sultan Hanım mı olur yahut Kapıcı Muhittin Efendi'yi mi çağırsak? Ha?
Tahsin'cim, Sultan Hanım memleketine gitti tatile.
Ha.
Aa, o karı da benden çok tatil yapıyor ya.
Kapıcı da Kağıthane'de ev almış, kiraya verecekmiş, dekorasyonuyla uğraşıyormuş. Bana tanıdık iç mimar sordu.
<laughs> Ay, al işte. Ayol biz sana nereden bulalım Nişantaşı'nda gariban?
Yahu Nişantaşı'ndan Nişantaşı'ndan nereden bulursanız bundan sonra her akşam bir tanrı misafiri gelecek bu eve. Yok içim rahat etmiyor.
Alo?
Merhaba. Ben bir kafede yalnız başına oturan bir erkeğim. Ee, yanlış anlamayın. Aslında bir sevgilim var benim ama kendisiyle sadece hafta içinde ve ofiste görüşebiliyoruz. Öyle rastgele bir numara çevireyim dedim. Karşıma siz çıktınız. Hay Allah, yalnızlığımı paylaşayım dedim.
Evet.
Sen yine konuşamıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam o zaman ben konuşayım, sen beni dinle. Aslı, canım ben seni çok özledim ya. Neyse, diyorum ki yani bu akşam ya da herhangi bir akşam şöyle bir izin alsan da dışarıda görüşebilsek. Tamam, bu kadar benim söyleyeceklerim. Eğer sen de beni özledinse yanlış numara de kapat.
Çok yanlış numara.
Madem yanlış numara ne sırıtıyorsun kız? Herif bir daha arayacak şimdi kadının sesi güzeldi falan diye.
Yok ya efendim, yalnızmış da rastgele numara çeviriyormuş yalnızlığını söylemek için falan. Saçma sapan bir şey, ona gülüyorum. Manyaklar çoğaldı yani. Ben bakarım.
Baba, siz şu fikre zekat işini bir daha düşünün ya. Maksat hani yakınları memnun etmekse ben buradayım. <laughs>
Selam. Güllaçıklara yetiştin mi?
Aman kızım senden kaçar mı? Seni bekledik zaten.
Ay süpermiş. <laughs> Volkan. Ne haber?
İyiyim vallahi Selin. <laughs> Seni gördüm daha iyi oldum, içim açıldı ya. <laughs> Ne oldu? Ee, senin peder kredi kartı olayını açtırdı mı? Halletti mi sorunları?
Ay hayır ya. Ay delireceğim ya. Babam var ya bu istifa olayından sonra ya acayip kızgın ve kırgın bana. Yalnız seni gördüm ya ve moodum değişti diyebilirim. <laughs>
Vallahi bende de bir ferahlama oldu Selin. <laughs>
Volkan bir fikrim var. Şu büyük güllaçı kap bize gidelim bilgisayar oynayalım hadi tamam.
Olur vallahi Selin. Oynayalım tabii bilgisayar ya. <laughs> Hadi bakalım gidelim.
Ay ne oluyor ayol, ne oluyor?
Bu gidiş iyi bir gidiş değil İfo.
Eyvah eyvah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.